Djaniny İstanbul'da geliyor Trabzon'a. Trabzon'da çalışmalarına devam edecek. beş gün izni vardı onda.
Yani şimdi e, kadroda değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilecek bir oyuncu ama giderken yapmış olduğu tutum ve davranış hoş değil. Ha, ben olsam değerlendirmem.
Yani bence yönetimin düşüncesi, o teknik heyetin düşüncesi o yönde.
Ben olsam değerlendirmem.
Değerlendirilmeyeceği yönünde.
Yani sonuçta e, bu kulübün bir duruşu, kültürü varsa bu kültürü uygulamak gerekiyor. Bedeli ne olursa olsun. Anlatabiliyor muyum?
Ya tabii ben sana katılıyorum o konuda.
Şimdi bu da bir diğer oyunculara da emsal olur.
Ben sana o konuda katılıyorum abi. Yani
Yani gerek yok yani. Ben istemeyeni ben hiç istemem abi.
yüzüstü bırakıp gitmişti takımı. Burada <coughs> Galatasaray maçı öncesi. Hatırla La, Lahtimi oynamıştı.
Hareketlerini biliyorsun.
Ben hayatımda da ilk defa öyle bir şey gördüm maç öncesi
Aynı şekilde Sörloth bırakıp gitti.
kampta.
Trabzonspor taraftarı bir sene iki sene Sörloth istedi.
Ama Sörloth maçtan sonra gitti abi.
Yok. Ama niye, nasıl gittiğini biliyorsun sen de.
Ha, biliyorum.
Yani Beşiktaş arkadaşlarına vedalaşmadı.
Telefonları kapattı. Aha.
Maça çıkmadı, gitti. Yani o da aynı şekilde bir an önce kaçmaya çalıştı.
Doğru.
Şimdi Yusuf Yazıcı aynı şekilde. Trabzonspor'dan gitmek istedi. Aldık. Ortada. Abi gidene hani Trabzonspor'u istemeyerek e, giden adamı bir daha almayacaksın abi. Böyle bir dünya yok.
Değil mi?
Adam mesela Ali Kemal Denizci gitti geçmişte Fenerbahçe'ye. İsteyerek mi gitti? İsteyerek gitmedi.
Yok.
Zorla gitti.
O dönemin şartlarından.
Anlatabiliyor muyum? Ha, öyle oyuncuların olursa kulüp para kazansın diye gitti. Öyle o tarz oyuncu olursa al.
Hı hı.
Ama benden, beni istemiyorsun. Gidiyorsun, e orada yapamıyorsun, tekrar bana geliyorsun. Öyle bir dünya yok abi, kusura bakma yani.